Merhaba arkadaşlar. Zeynep ve Yusuf T V kanalına hoş geldiniz. Bugün balık tutmaya geldik. Canlı yayınımızı da açmıştık. Bir de kanalımızda videomuz olsun istedik. Merhaba deyin çocuklar.
Merhaba.
Rast gelsin. Nasıl, var mı balık?
Yok gibi ya. Hepsi gelmiyor.
Yok gibi mi? Biz balık tuttuk az önce.
Evet.
Siz gelmeden önce Zeynep. Tabii ikisi de Zeynep, biliyor musunuz bu arada? Zeynep bir tane yengeç yakaladı arkadaşlar.
Ama şöyle şu kadar balık gelmiyor.
Altı tane de balık yakaladı.
Yok şu kadar var.
O kadar balık tutmamız için tekneyle çıkmamız lazım şaşkın. O kadar balığı nasıl yakalayalım burada? Musa Kerem de tutuyor. Zeynep çekiyor musun?
Kerem bak şurada.
Ama dolaştıracaksınız, bir dakika.
Dolaştırmış bile Musa Kerem.
Evet, dolaştırmayın.
Şurada takılı kalmış.
Evet, bir dakika.
Yemiş gitmiş balık.
Yemiş gitmiş mi balık? Yemleri yemiş gitmiş arkadaşlar.
Bana ver Musa Kerem tuttu. Hayır Musa Kerem tuttu.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır sen tuttun ama.
Onu tekrar atacağız, bekleyin. Zeynep? Zeynepciğim onlar da yapması lazım ama onların da hakkı değil mi?
Anne ben de ablamı.
Musa Kerem geliyor mu balık? Sen biraz tersine tutuyorsun ama.
Ya Musa Kerem arkaya tutuyor, benim saçıma değdi ya.
<laughs> Şaşkın şaşkın.
Yapma Musa Kerem.
Elif yanıma gel Elif.
Yani balık at, olta atma sen Musa Kerem.
Altanmayacaksın. Çekeceksin balık geldiğinde.
Evet. Yakaladınız mı?
Yakalamadı, boş boş çek.
Boş boş. Akşama balık götürmezsek ne olacak evdekilere? Balıksız kalacağız. Neyse çaktırmayın. Balık tutamazsak giderken bir balıkçıdan balık alalım, yakaladık diyelim, tamam mı? Unutmayın, tamam mı? Tamam. Biz yakaladık da arkadaşlar çok küçük küçüktü. Geri attık denize. O yüzden giderken bir balıkçıya uğrarız.
Niye geri atıyorsun? Ee, belki işimize yarardı.
Ama o yenecek balık değildi. O yüzden geri attık.
He.
Evet. Bir de yengeç yakalamıştık.
O zaman onlar şu tarafta.
Evet, şu tarafta, ta uzakta orada balıklar.
Sıra bende Musa Kerem. Ya balık gelmedi ki. Tamam.
Evet Musa Kerem biraz daha dur, ondan sonra ablaya ver, tamam mı?
Benim çekmiş.
Evet arkadaşlar, diğer videolarımızı izlemeyip izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne, ablam bana vurdu.
Hayır, öyle olmaz. Biraz Yusuf da tutsun Zeynep'ciğim.
Dolaştı ipleri.
İpleri mi dolaştı?
Dolaşıyordu.
Yok, dolaşmadı. Anneciğim ver biraz da kardeşin tutsun.
Bak ben de tutuyorum.
Evet. Yakaladınız mı? Dur Musa Kerem.
Musa Kerem yakalamamış.
Dur. Dur dolaşmasın. Dur. Dur.
Sıra bende Musa Kerem.
Bu oltamız arkadaşlar. Bu oltamız Zeynep ve Yusuf'un.
Sıra bende. Sen de taş al. Sıra bende.
Bir dakika. Bir dakika. Zeynep'ciğim bir dakika. Anneciğim vereceğim sana da bir dakika bekle. Tamam o zaman şöyle yapalım. Hadi görüşürüz diyelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.